Adını fısıldar oldum her gecenin sabahına. Yedi düvele şiirlerimle seni anlatmaya çalışan ben, kalem almaz oldum elime. Korkar oldum gördüğüm her boşluğa adını karalarım diye. Takvimdeki yaprakların da pek bir önemi kalmadı mesela. Günlerin geçmesi, zamanın ilerlemesi umrumu zerre kıpırdatmıyor artık. Bitkisel hayattayım adeta. Makineye bağlanmış bedenim, ruhum zincirlere vurulmuş. Sızlıyor yüreğim. Evin bir diğer odasına ışığı açmadan gidemeyen ben, gecenin bir yarısı iner oldum sokaklara. Yürür oldum ansızın, bakar oldum etrafa. Arar oldum seni karanlığın içinde. Korkuyorum, mahallede kafayı sıyırdığım söylentileri başlayacak diye. Korkuyorum, adım deliye çıkacak diye. Şehrinin ilçelerini, ilçelerinin sekiz yüz yirmi sekiz mahallesini sokak sokak gezebilecek kadar iyi değilim artık. Sıyırdım iyice kafayı. Korkuyorum, adım deliye çıkacak diye korkuyorum. Mantık kelimesi devre dışı kaldı lügatımda. Bir anlamı kalmadı. Kalp devreye girdi. Beyin, beyin bütün fonksiyonlarını kaybetti. İner oldum gecenin bir yarısı sokaklara. Sağa sola küfürler savuşturur oldum ağzımda bir cigara. Korkar oldum mahallede adım deliye çıkacak diye. Korkar oldum söylenecekler kafayı sıyırdı diye. Korkar oldum.